Babam devrekende bakıveriyor kendi buzağlarımıza, kendi ürettiklerimize. Ama en kısa zamanda aşağı bir
Bu ortam değil diyeceksiniz ki şurada yap.
Türkiye olarak kendimizi rehavete kaptırmamak kaydıyla şöyle bir rahatlığımız var. Biz hamdolsun gıda ile ilgili bir sorun yaşamayız. Çünkü bizim Anadolu'nun bereketli toprağını karış karış alın teriyle işleyen üreticilerimiz var. İkincisi de üreticisini ve yetiştiricisini her daim gözeten, onların bir şeyler yapması için, onların üretebilmesi için gayret eden de bir devletimiz var. Bu minvalde birkaç rakam vereyim müsaade ederseniz. Son 21 yıllık rakamlar üreticilerimize 845 milyar liralık tarımsal üretim desteği verildi. Kırsal kalkınmada 90 binin üzerinde proje desteklendi. Tarım arazilerinin satış ve miras yoluyla bölünmesi engellendi, bir kurala bağlandı. Tarım dışına çıkartılan arazilerin oranı da hem azaltıldı hem de bu konuda son derecede katı kurallarımız var. Orman köylüsünü unutmadık. Kastamonu'da olmamız vesilesiyle bir kublede geçelim. Orköy kapsamında orman köylülerine yaklaşık 15 milyar liralık hibe desteği sağlandı. Tarsim var, diğer uygulamalar var, daha niceleri. Peki Kastamonu'ya bütün bunlardan ne düştü? Kastamonu'ya yaklaşık 12 milyar liralık bu 21 yılda tarımsal destek verildi. IPARD kapsamında 489 proje yapılmış Kastamonu'da, 687 milyon liralık hibe desteği sağlanmış. Ya böylece onun bu yatırımın 1.3 milyar liranın üzerinde tamamlanmasına da vesile olmuş. 2006 ile 2023 yıllarının arasında 621 kişi de TKDK'nın dışında bakanlığın bir de ayrıca kırsal kalkınmayı desteklemeyle alakalı kırsal kalkınma yatırımlarını destekleme programı çerçevesinde de 621 kişi %50 destek almış ve toplam 58 milyon liralık hibeden faydalanmış.
Yine %50 hibe oranı olan ulusal makine ekipman desteği verilmiş. Uzman Eller projesi kapsamında da 25 projeye destek sağlanmış. Yeter mi? Yetmez. Yani burada hatta ilçeler bazında da arkadaşlar istatistikleri hazırlamışlar bizim için. Daha fazlası için çalışmamız gerekir. Yine söylüyorum, bir daha söylüyorum. Üretmek isteyen için bakanlığımızın uhdesinde olan ya da yönetiminde olan destek mekanizmalarından mutlaka faydalanın.
Teşekkürler efendim. Teşekkürler efendim.